Hop, merhaba millet, yine ben. Buyurun gelin yayınımıza. Sunucu 19, oda 119. Gelin hemen. Sunucu 19, oda 119. Ve bu arada bugüne özel olaraktan Mehmetçik Pro herkese hediye geldi bilginize. Aynen, ilk sen geldin. Hadi gel odaya. Sunucu 19, oda 119. Gel bir atalım teke tek biraz. Gemide. Evet, buyurun beyler, hoş geldiniz. Ay. Hadi bakalım. İkinci kim gelecek? Aha, elemanlar geldi. Hadi bakalım. Aynen, sorularınızı cevaplar YouTuber oyunda. YouTuber oyunda oyuna girsen de sunucu 19, oda 119. O. Yayına girip çıkıyor arkadaşlarım bazıları. Hadi bakalım. Olur, yok ederiz. Neyse, Mehmetçik Pro'yu Dur, Mehmetçik Pro ile oynayalım. Bugüne özel geldi zaten. Ay abi çok yaşa kendim. Ben de göreyim. Aldım. Diğer eleman nereye gitti ya? Ha, biz de seni bekliyorduk ya KS atmaya. Gel hemen oyun bitince atalım. Hazır üçümüz de varız. Discord'dan konuşuruz. Anladı bak yukarıda olduğumu. Sunucu 19, oda 119. Gel kardeşim, sonra da hemen KS atalım oyun bitince.
Oba. Ulan patladık. Efsane Ko neredesin? Tamam bakalım. O bizim buraya gelmiş sanırım. Aha. O öldürdü beni. Yayına gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Birazdan klan savaş atacağız. Bu elden sonra iyi seyirler dilerim. La o kim vuruyor? Oha, adam hariç her yere vurdum. Ben bu silahla oynayamıyorum ya. Bir saniye. Odanın adını değiştirmek mecburiyetinde kaldım. Hoş geldiniz arkadaşlar. Gelen arkadaşlar abone olup like atarsa sevinirim. Ayrıyetten de yoruma yazarsalar daha iyi olur. Öl bakalım. Şuraya tak bir tane de belki üstüne düşer. Hadi bakalım. <clears throat> Moderatörlerim neden oyuna girdiniz? Girmediniz. Sen neden yoksun? Niye yoksun KS'de? Ha, anladım. Tam senin Zula yüklenene kadar biz oynarız normal oyun. Çünkü tamam iyi 10 dakika kaldıysa güzel. 10 dakika oyun biter gerçi. Of. Sor kardeşim. Zula'dan ses mi? Zula'nın içinde mi ses kısık acaba? Hani oyunun sesi mi kısık ki? Şimdi ya Skype'da benim bilgisayarda yüklü sesim iyi gelmez. Telefondan girmek zorunda kalırım.
Oho, sizde de bayağı sorun varmış ya. Tamam o zaman öyle yapalım, nasıl derseniz fark etmez. Gelmiş YouTuber oyunda. Ah be, vuramadım. Şu an 5 kişi diyor ama neden kimse yazmıyor? Kardeşim ben Discord'dayım, Discord açık. Kendime attım lan bombayı. Elemanın canı azmış. Discord. Discord'umuz açık. Ha, geldim.
Hoş geldin abi. Hoş bulduk.
Sesim geliyor mu?
Var abi, sesin var.
Tamam. Sizin de var.
Tamam.
Oh, oyunun sesi var mı?
Abi sizin ses bana gelmiyor.
Ben de oyunun sesi var.
Yine ne oldu ya?
Ama oyun kasmıyor şu an, ne güzel.
İnternet hızın düşüktür belki, sen ondan kasar. Ya da grafik ayarlarını mı çok?
Sizin ses gelmiyor abi bana. Bozuldu mu ne oldu bu bilgisayar ya?
Alo.
Discord'um mu ses?
Allah Allah. Senin sesin falan geliyor.
Ses var.
Aynen.
Yok abi sizin ses bana gelmiyor. Benimki bozuldu.
Ha, sol alttan şey falan mı kapattın yoksa kulaklığı falan?
O bende hoparlör kulaklık ayarlı o.
Oda kaç? Oda kaç?
Oda 119. Sunucu 19, oda 119.
919. Geliyorum.
Gel hadi.
Hay ben böyle Discord'un anasını.
<laughs>
Yarım saat taradım ya, bir gebermedi. 3 oldu.
Olur öyle şeyler. Lan vuramadım adamı.
M438 artı 1 basmış adam. Nasıl zenginlikse. Benim bildiğim daha mantıklı ya.
Beyler bir saniye, benim telefon çalıyor. Alo.
Heh, tamam.
Ne yapıyorum ben? Hop geldim.
Ben de abi sesin gitti zannettim. Arkada duyuyorum.
Yok ben kapattım ya.
Yok. Tamam.
Yayını da kapattım yanlışlıkla. <laughs> Neyse geri açtım.
Ben odaya giriyorum.
Gelin odaya.
Abi senin takımındayım.
Tamam.
Adım Hakan Kokmuş.
Daha bağlanmadın oyuna.
Deniyor diyor.
Tamam.
Artık ne kadar süre ölmediysem mermim bitiyor. Ya küfürlü konuşuyorlar ya.
Vay.
Abi arkandayım.
Konuşsunlar, boş verin. Öldük. Sen karşıya geçmişsin Hakan.
Sıramıyım.
Karşı takımdasın. Benim adım Lord Kral.
Evet Hakan'ı gördüm şu an, ben onu tarıyordum. Aa! Emrullah öldü lan. Yarım saattir ölmedi. Oha Emrullah dörtledi lan.
Adamın üstüne atladım.
Ben önlerine düştüm. 3 kişi 4 kişi pusu kurmuşlar oraya. Tamam. Şomet bozulma. Öne çık, buranın önü çok iyi yapmışlar ya. Küçük ya. Daha kolay nişan alınıyor.
Abi oyundaki adın ne senin?
Lord Kral. Diziler HD. Moderatörlük vereyim. Hemen bir dakika. Teşekkürler Lincoln. Hoş geldin.
Abi şu an yayında mısın?
Aynen yayındayım. Gelen var bayağı.
Klan savaşına gidiyor muyuz? Çıkmışsınız zaten.
Tamam mıyız şimdi? Girelim isterseniz. Tamam, odadan çıktım yanlışlıkla beyler.
Ya abi klan kaçtasınız?
Klana girdiniz mi de?
Yo bekliyorum ben sizi.
Ege'de girmemiş ki.
Abi ben
Ben klan 3'teyim o boş.
başladığım için yani giremiyorum. Şu an bir levellik hesaptayım.
Ha tamam. Durun, sunucu 19 oda 147, gelin hadi. Verdim diziler HD. Aynen oda 147, sunucu 19 oda 147.
Ben geldim. Ben kim oldum?
Bir kişi daha giderse iyi olur ya.
Aynen, abone olmak zorunda. Hakan sen de klan alayım. Davet et.
Level.
Olsun.
Abi benim asıl çarım bu değil aslında. Onun şeyini vereyim mi? O nickini.
Dur bakayım bir. Ben davet edemiyorum ki ama.
Benim öbür çarın şeyi bu nick'i. Onu ekleyebilirsin. Ama o 11 level.
Yok. Senin istek atman lazım. Ben şey yapamıyorum. Davet edemiyorum.
Abi burada reklam yapıyor galiba bu ya.
Aynen. Dur.
Bu ismi ekleyebilirsin abi. Benim 11'lik çar.
En azından moderatörlüğünü alabilirsin abi. Nasıl bu işte?
Engelledim. Hadi bakalım. Yayındakilere selam söyleyin arkadaşlar. <laughs> Sesiniz geliyor çünkü. Anam bombayı boşalttım.
Ana 3'e 2 oldu.
Aa, adam arabanın üstünde hiç görmedim.
Kafama bomba geldi bir yerden. Baba.
İnşaattayım gelin.
Aha. Kim yaptı?
İnşaattayım gelin. Bana pat. Adam gelmiş cidden ha.
Abi selam.
Aldım seni.
M6 da hiç bitmiyor ya. Benimki bir günde bitiyor.
Ney?
Günlük Mehmetçik Pro verdiler, onunla oynuyor.
Aynen. O da iyi değil ya. Pek hoşuma gitmedi.
Ay istemem.
Ulan adam bizim burada.
Lan yanımdaki bidonu patlatıyor cins ya.
Haha.
Ölüyordum ya.
Patlatır. Lan ne bomba attınız ya.
Bu kaç tane bomba yağıyor ya? Sizde kaç tane bomba var?
Abi ya size ses gelmiyor. Niye bozuldu bu ya?
Senin sesin geliyor.
Abi TeamSpeak'e geçelim ya.
<clears throat>
Yayına çıktı mı şu an?
Yayın açık.
İki taraftan basıyoruz ya. Ya atladım.
Arkadan biri beni vurdu.
Şansa oha AWP var bir tane. 4 kişi birden almış AWP'li adam.
Neyse siz açıksınız da şu şeyi. Nereden Skype var mı?
Allah'ım. Abi arkandaydım.
Aynen gördüm. Öldükten sonra gördüm.
Yanından geçti biri deyince korktum. Ay boşa taradım.
Vay.
Korkudan boşa taradım.
Sen lagger oyuncusun. Patla.
Bombalamazsın.
Sonunda.
Ya boşa taradım yine. 44 can oldu. Ay buradan niye zıplamıyor bu? Evet, evet.
Ah be, sizin orayı bastık.
Değil mi? Ya abi tam seni öldürdüm, adam AWP ile vurdu ya.
Aynen gördüm. Adam hayatımı kurtardı.
Abi
Evet arkan.
Efendim.
TeamSpeak'e geçelim diyor.
TeamSpeak mi?
Adam o kadar vurdum ya kafasına yakın. Niye gebermedi?
TeamSpeak de indirmem lazım o halde.
Abi sen miydin? 23 canın kalmış.
Ekin TeamSpeak'in var mı? TeamSpeak var mı sizlerde?
Aha. Sesiniz az geliyor da oyun çok sesli, o yüzden duyamıyorum.
Abi sesim geliyor kesin ama abi bir duyanlarsa yazsın oraya. Yazı yazsın. Okusun yazsın cevap verin abi.
Dur. Adamı bıçakladım.
Abi sizi duymuyorum. Yazı yazın.
Abi sesim geliyor ama size ses gelmiyor. Bozuk herhalde.
Bilmiyorum.
Skype geç abi, Allah aşkına ses oradan geliyor mu bir ona bakalım. Bozuldu mu yoksa? Skype gel abi.
Durun ben bir yayını kapatmam lazım. Oo, takıldı oyun.